Ebru günaydın. Aslı'nın işi bitti mi?
Ay burada yok ki.
Nasıl olur? E bana ameliyata giriyorum demişti.
Vallahi dün benim yerime bir kazaya bakmaya gitti. Ben de gelir gelmez sordum ama geriye hiç dönmemiş. Aradım, telefon da kapalı. Ben de kazadan sonra eve gitti yattı sandım.
Hayır, eve hiç uğramamış. Ben daha sabah abisiyle mesajlaştım.
Aa, e nerede o zaman bu kız? Bugün Esra'nın heyeti vardı ve gelmedi.
Esra Doğan mı? O onu ölse kaçırmaz. Ne zamandır bana onu anlatıyordu. Allah Allah. Dur ben bir Cem'i arayayım. Belki o biliyordur.
Hah.
Günaydın dilsiz. Demek uyandı ha bizimki. Bir de Namık babayı ayağına çağırdı.
Öyle oldu.
Ee, Ferhat nerede?
Eve girdi demin Abidin'le.
İyi. Ben de Adem'in başında bekleyeyim o zaman.
Buyurun ben yardımcı olayım.
Cem nerede?
Cem başkomiserim yolda ama gelir şimdi, isterseniz içeri alayım ben sizi.
Hayır, ben ne Cem'e ne de kardeşine ulaşamayınca biraz merak ettim.
Telaş etmeyin, kendisi gelir şimdi.
Teyzemin oğlu, ben bu Cem Çınar'ı hiç sevmedim ha.
Kısa kes anlat.
Adam organizenin kralıymış. Herkes çok seviyor. Ödülleri falan var. E iç işleri de çok tutuyor adamı. Yani senin anlayacağın zeki, cevval polis Cem Çınar. Ama daha beteri var tabii.
Evet.
Abi herif bizim Yiğit'in yoldaşı çıktı. Dünden beri iki kere yüz yüze görüşmüşler. Yani sanırım ortak bir iş üstündeler.
Yani bizim peşimizdeler ha? Ee, Yiğit kendine piyon bulmuş işte. Üstümüze salıyor adamı.
Patron geldi, ön tarafa geçelim.
Demek ayağına çağırdı beni Adem namussuz.
Adam ölecek, acele et.
Aslı doktor nerede? Görmesin beni.
Merak etme, kapadık.
Adem abi. Adem abi. Abi ne yaptın bilgisayarı? Adem abi ne olur. Ne yaptın o bilgisayarı? İntikamımızı yarım bırakma ne olur. Abi ailene ben bakacağım. Oğlunu oğlum gibi büyüteceğim ne olur.
Sabah bir polis geldi Cem başkomiser. Adem'in arkasını araştırıyor. Adam itin teki, gözümüzü dikelim. Bilgin olsun.
Çember daralıyor evlat. O bilgisayarı bulamazsak çember seni de beni de yutar.
Evet abi, evet.
Bilgisayar te, te, teknede çalgıcı bir çocuğa verdim.
Cüneyt!
Ne diyorsun lan sen? Ne yaptın bilgisayarı? Lan ümüğünü sıkacağım. Nerede lan?
Çekil.
Lan yirmi yıldır yanımdasın. Ekmeğimi yedin. Neyini eksik ettin de sırtımdan vurdun beni.
Para bazen bütün vefalardan daha kıymetlidir.
Ecel gelmiş kucağına oturmuş. Bana laf salatası yapıyor. Hadi yorma bizi de söyle. Nerede bilgisayar? Kimin için çaldın? Kime verdin? Anlamadım. Konuşsana lan. Sıkı vereceğim gırtlağına olacak.
Senden hep tiksindim.
Ne?
Çok yanlış yaptın doktor. Çok.
Namık Bey, siz nasıl böyle bir şey yaptınız? Ben sizin iyi bir insan olduğunuza inanmıştım. Nasıl böyle bir şey yaptınız?
Her şey göründüğü gibi değil doktor hanım. Hayat. Herkesin bir iyi yüzü var, bir kötü yüzü var. O Namık da benim, bu Namık da benim.
Abidin, dilsiz.
Ne olur bana bir şey yapmayın, ne olur. Ne olur bana. Ne olur bir şey, ne olur.
Var mı bir şey paşam? Deniz Hanım içerideler paşam.
Ah.
Deniz?
Cem, Aslı kayıp. Hiçbir yerde yok.
Ne diyorsun sen bacım? Koca kız nereye kaybolur?
Hayır, ben sizin eve gittim. Ev kapı duvar. Hastanede de yok.
E, şarjı bitmiştir, bir şeydir.
Hayır, şarjım falan bitmedi. Vallahi de billahi de yok diyorum sana. Dün dedi ya bana ameliyata gireceğim diye.
Ha?
Ha, öyle bir şey yokmuş. Hastaneden çıkmış öğleden sonra. Bir daha da kimse onu görmemiş.
Deniz ne, ne diyorsun sen bacım?
Ne olur yapmayın, ne olur bırakın beni, ne olur lütfen bırakın beni, yalvarıyorum, ne olur.
Ah be doktor hanım. Hayır ne var her burnunu sokuyorsun ya. Kitledik işte, niye çıkıyorsun? Niye niye? Sevmiştik de seni ha.
Bak bir şey söyleyeceğim. Ne olur ben kimseye bir şey söylemem. Yalvarıyorum. Ne olur çıkarın beni buradan. Kimseye bir şey söylemeyeceğim. Ne olur.
İmkansızı istiyorsun şu anda.
Ne demek imkansız? Ne saçmalıyorsunuz? Ömrümün sonuna kadar burada mı tutacaksınız beni?
Vallahi biz bilemeyiz aslanım. Ferhat Aslan ne derse o.
Ne olur bak bir şey söyleyeceğim. Ha, bari sen yardım et. Lütfen sen yardım et bari. Ne olur. Allah'ım delireceğim. Delireceğim. Ne olur yardım edin bana. Ne olur yardım edin. Allah'ım yardım et.
Çok yazık oldu. Çok iyi bir doktordur Aslı.
Olan oldu.
Allah kahretsin. Belediye başkanı olmama da ramak kalmıştı.
Seni gördü. Dönüş yok. Karar senin. Ne yapalım kızı?
Öldür kurtulalım. Yalnız abisi polis ona göre kaldır cesedi. O bile bulamazsın, meçhule düşsün dosya.
Tamam.
Hemen.
Tamam.
Dokunma bana. Dokunma. Dokunma. Ne olur dokunma. Ya nasıl insanlarsınız siz ya? Ferhat ne olur bırak, yalvarıyorum sana, bırak. Bırak ne olur bırak. Ne olur bırak Ferhat, nereye götürüyorsun beni? Bırak lütfen bırak. Bırak. Yapma.
Yürü.
Yapma ne olur yapma. Ferhat ne olur yapma. Yapma ne olur, kıyma bana lütfen. Bak yalvarırım ne olur yapma. Bak yaşıyorum ben. Yaşıyorum bak bak.
Bak ne olur kalbim atıyor. Bedenim sıcak kan damarlarımda dolaşıyor. Ne olur yaşıyorum ben. Yapma Ferhat. Hiç kimse kötü doğmaz. Hiç kimse. Sen ne yaşadın da böyle bir adam oldun bilmiyorum ama ne olur içindeki karanlıkta bir tanecik beyaz nokta kal.
Doktor. Sence ben bu edebiyatı yutacak birine mi benziyorum? Yorma kendini.
Peki çek vur beni ama bak. Bak bu kan yerde kalmayacak. Bak bu ismi hiç unutma. Hiç unutma, Cem Çınar benim abim gelecek. Gelecek bulacak seni. Kanımı yerde bırakmayacak, senin canını o alacak, unutma.
Cem Çınar senin abin mi? Yaşamak mı istiyorsun?
Yaşamak istiyorum.
Bak doktor. Benimle evlenmen gerek. Karım olursan, soyadımı alırsan yaşarsın. Bizden olana dokunmayız biz. Ölmek de senin elinde, yaşamak da. Karar senin.
Aşk. İmkansızı mümkün kılmak, kaderi alt etmek için çırpınan aşk. Her aşk Ferhat'la Aslı olma niyetiyle yola çıkar. Kimi doğar, büyür, ölür. Kimi sevdaya.